Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün, bugün biz sizlerle arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz e, biliyorsunuz biz buradan taşındık arkadaşlar. Biliyorsunuz ama e, biz biz şu an anneannemin evine taşındık. Burası, burası benim anneannemin, anneannemin evi. Yani e, anneannemin evin orada biz biz orada taşındık. Anneannemi duymak için arkadaşlar. Şu an e, anneannem teyze, annemin yanında oturuyor. Teyzemler falan var. Bütün ablamlar. Arkadaşlar e, size şimdi ben bir şey siz bana siz bana ki Kemal niye video atmıyor? Niye video atmıyor? Arkadaşlar e, biliyorsunuz e, anneannemin oraya kışın biliyorsunuz ben hiç video, video atamamaz oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi atmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bir bir sizden çalayım ha, bir sizden rak alayım. Arkadaşlar bakın e, ben artık e, YouTuber olduğum için arkadaşlar şimdi e, video atacağım çünkü arkadaşlar e, bugün atım biliyorsunuz bugün çok akşam oldu. Ben size sabah YouTube'a video düşebilir. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz okulumu izlemişsiniz. Beni izlemişsinizdir beraber. Arkadaşlar bir yakalayayım. Şu an bakın şu an biz ana, ben şu an anneannemin yanındayım. Orada şimdi orada şimdi bilgisayarımda video falan izleyeceğim anneannemin yanında. Teyzemler falan var orada. Arkadaşlar kusura, arkadaşlar kusura bakmayın valla. Bir dakika taktım biliyorsunuz arkadaşlar. Komşumuzun kocası da gitti. Anneciğimiz kocası İsmail var. Arkadaşlar. Öldü o. Arkadaşlar da şöyle anlatayım size. Ee, arkadaşlar bir adam ee, kalbinde bir şey vardı. Arkadaşlar e, sakın evinizden kaçırmayın. Tamam arkadaşlar. Siz benim dediğim her şeyi yapın. Sizi çok seviyorum. Bugün e, bugün e, ne yapsam bugün ne yapsam. Bugün arkadaşlar canlı yayın açtım ama hiçbirini e, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum şimdi YouTube'uma. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar diyorum. Sabah akşam ertesi gün okulda açım, açılmadan önce ilk ilk size yokluktan en güzel video yapacağım. Hadi öpüyorum.